Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir akşam diliyorum. Bu videoda bir Tüpraş analiz güncellemesiyle birlikteyiz. Ekranda günlük grafik var. Lineer ölçekte çalışacağız ve periyot dediğim gibi günlük TL bazlı olacak. Lineer regresyon kanallarıyla işe başlayalım. 377 günlük kanal yukarı pozitif eğimli, gördüğünüz gibi burada bir sorun yok ve bu ana kanal yükseliş kanalı dahilindeki düşüş dalgası orta ve kısa vadeli kanallarla belirlenmiş durumda. Son derece tutarlı, istikrarlı bir orta vadeli düşüş kanalı içerisinde Tüpraş hareketine devam ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu düşüş kanalının 142 gün olduğunu okuyorum ve aşağı yönlü olarak bu regresyonun da Pearson katsayısı 0.63, yani müthiş bir kanal diyemem ancak olay artık bizim bütün hisselerde aslında aynı durum olduğu için söyleyeceğim. Orta vadeli bu düşüş regresyonlarından kurtulmamızla ilgili. Yani borsanın genel anlamda önünün açılması için birçok büyük tahtada gördüğümüz bu düşüş regresyonundan çıkmak gerekiyor. Ondan sonra zaten önümüz ana kanal içerisinde açılıyor, dikkat ederseniz bunu tekrar dile getiriyorum. Evet, kanaldan aldığımız bilgi bu ve tabii ki bu bilgi bize bu bölgelere bir hareketlenme ve yerleşme görmemiz gerektiğini de anlatıyor. 156'nın üzerindeki tutunmalar ilk etapta gerekecek ve sonrasında da yukarıda 163.60 ve 160.40, 159.60 bu bölgenin bir direnç bandı olarak çalışacağını unutmayacağız. Yani hisse önce mavi renkli kanalın üzerine çıkacak ve sonrasında da bizim işte bu tepelerin üzerine yerleşen görünümler oluşması gerekecek. Öyle bir durum ki bakın bu bölgeye ben şimdi direnç bandını yerleştireyim. 156.20'yi biliyorsunuz zaten, üzerine atmamız gerekiyor ilk etapta. Ve buradaki direnç bandını da aşmamız yine icap ediyor. Yeni bir dalganın teyidi için yukarı yönlü olarak 163.70 ila altta 158.50 aralığıdır aşmamız gereken bölge.
Evet, şimdi devam edelim, gelelim büyük resimdeki kanal yapısına. Şimdi 610 günlük kanal geldi ekrana ve 0.9220 değerli yatırımcılar, buradaki Pearson son derece tutarlı bir kanal ve gördüğünüz gibi hisse kanal alt sınır bölgesinde, yani büyük resim yatırımcısının uzun vadeli yatırımları için alımın gayet makul olduğu, düşük risk ihtiva eden bir bölgedeyiz. Tabii ki bu sizin olaya hangi vadede baktığınıza göre değişir. Eğer cuma günü alayım, pazartesi günü satarım diyorsanız bu bir anlam ifade etmez. Ama büyük resim yatırımcısıyım, ben hisseyi taşıyan ve alt sınır bölgelerinde alarak biriktiren bir yatırımcı kimliğine sahibim diyorsanız işte bu bölge bizim için güzel bir bölge. Evet, geldik şimdi EMA'lara. EMA yapılarında yukarı yönlü trend dizilimi hak getire mümkün değil tabii ki. Neden? Çünkü regresyonu siz aşağı yönlü olduğunu biliyorsunuz artık. Yani bu mavi renkli regresyon EMA'ların hiçbir şekilde yukarı yönlü ideal trend diziliminde aralarının açık pozitif eğime sahip olabileceği bir regresyon değildir. Bu olmaz. Bunun için bizim yukarı yönlü regresyonlara ihtiyacımız var ve bu dönem onun dönemi değil. Bu bağlamda da bakıldığında EMA yapılarında karşınıza çıkan halin hiç de yadırganmaması gerektiği ortada. Hisse güç bela burada EMA 233 bölgesini bir taban haline getirmeye çalışıyor. Kolay mı oluyor? Değil. Niye kolay değil? Bakın şurada bir dangalak mum görüyorsunuz. Yani gözünüzü bile tırmaladığına eminim. O mumun Tüpraş'ta farklı olarak açmış olduğu bir marj var aşağı yönlü. İşte o marj maalesef hissenin belki daha önce bu bölgede yapacağı bandın aşağı kaymasına sebep olmuş ve artık o <laughs> 5 Ağustos dangalak mumu benim alt sınırımı belirleyen mum haline gelmiş. Tüpraş özelinde anlatıyorum. Her hissede böyle olmadı. 5 Ağustos'un marjı burada bu dönemde kullanılıyor şu anda. Evet, şimdi dikkat edelim. Aşağı yönlü hareketlerin devamlılığı hali EMA'ları aşamadığımız haldir. Yani hisse birbiriyle bu şekilde iç içe geçmiş olan EMA yapılarının içinde boğuşuyor. Ve sizin de çok net olarak gördüğünüze emin olduğum gibi EMA'ların yukarı yönlü dizilime geçebilmeleri için işte fiyatın en azından ilk etapta bu EMA'ların üzerine yerleşmesi. Bakın yerleşme, yani bir gün iki gün çalışma değil, parmakla sayarak 3 gün üstünde kaldı yaşasın Türkiye falan demeyeceğiz. Ne yapacağız? Ya buraya yerleştikten sonra en yakın dönemdeki tepeye bakacağız.
Burayı aşarsa EMA'lar ideal bölgelerine gitmeye başlarlar. Bu dizilim hiçbir şekilde bir ideal dizilim değil dediğim gibi ve bekliyoruz. Hani bu kadar altını çizerek ideal ideal deyip durdum. Ben size idealin ne olduğunu şurada göstereyim ve ne aramanız gerektiğini görün. Değerli yatırımcılar, bakın ideal dizilim bu şekilde. Hatta şöyle iyice büyük göstereyim de küçük ekranda izleyenler de gayet rahat görsünler. Bakın bu bir yükseliş trend EMA dizilimidir. Aralar açık, eğimler yukarı ve hepsi sıralarında duruyor. 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144 ve şu anda görmediğiniz bir de 233 vardır aşağıda. İşte. Bu dizilim sağlandığında siz bir yükseliş trendi için yeterli gücü alabilirsiniz geri çekilmelerde. Aksi takdirde trendi oluşturup devamını getiremez bir varlık. Bu sadece Tüpraş için değil, bütün varlıklar için geçerli bir bilgidir. Rahatlıkla da her grafikte kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Şimdi gelelim bugünkü hale. Bugün gördüğünüz gibi o görünümden eser yok. O eser sağlanana kadar da Tüpraş'ın yükseliş trendi oluşturacağı falan yok. EMA toleransı aynı şeyi anlatacak. Kırmızı, mavi, gri iç içe geçmiş dönemler. Yine de EMA toleransı mümkün olan maksimum düzeyde yatırımcısını korumuş. Bakın bu bölgeye girmemenizi sağlamış 1. Bu bölgede bulunmamanızı da sağlamış 2. Şu anda bu bölgede de acele etmemenizi sağlıyor. Çünkü bir kırmızı bölgeden sonra gelen gri tepki bölgesi burası. Ve bu tepki bölgesinin oluşumunun da bir numaralı başrolleri işte burada. 2 Ocak, 3 Ocak ve sonrasındaki eksi olmasına rağmen bakın 6 Ocak ve bugünkü mumlar. Yani şu 4 mum sadece bir tepki mahiyetindeki hareketi anlatan hale döndürmüş EMA toleransını. Biz peki ne yapacağız? Şimdi biz bir trend arıyorsak yatırım yapmak için yukarı yönlü, o zaman bu fonksiyonun şu şekle döndüğünü göreceksiniz. Mavi dalga başlayacak ve tahtada bulunacaksınız. Geri çekilmelerde çekinmeyeceksiniz. Gri bölgeler düzeltme bölgeleri haline dönüşecektir. Ve sonra kırmızıya döndüğünde çıkın tahtadan şeklinde kullanacaksınız. Burada olabilmiş mi? Bakın başlamış. Gerçekten de burada bireysel yatırımcının girmesi çok normaldir. Yani buralarda riski seven bireysel yatırımcı girer. Riski sevmeyen bu tepe aşılana kadar bekler. O ayrı bir konu. Eğer iki profil tarafından da inceliyorsak biz şimdi hisseyi, riski seven yatırımcı alır ama geri basmaya başladıklarında bakın risk negatif yönde gerçekleşti. Artık direnmeyin, kırmızıya geçtiği anda verin şeklinde çalışabilmelidir.
Şimdi tekrar risk seven yatırımcı yukarı yönlü hareketlerde en azından şu tepe aşıldığında, burası bir tepe haline geldi bu arada. Bu tepe aşıldığında ne olacak? Siz burada mavi rengi görmeye başlayacaksınız EMA toleransında ve riski seven yatırımcı yine giriş yapacak. Sonra tekrar mı döndü? Değerli yatırımcılar, olabilir çünkü hisse hala bir düşüş regresyonunda. Bunu asla unutmayın ve yükseliş regresyonlarında olan hisseleri her zaman gönül rahatlığıyla daha huzurlu taşıyabileceğinizi bilin. Aksi takdirde düşüş regresyonlarında işte alıp ondan sonra regresyonun tepesine vurduğunda geri dönme ihtimalini de satın alıyorsunuz. Yani bu örnekte gördüğünüz gibi vuruyor, dönüyor aşağı, vuruyor aşağı, vur aşağı, hep aynı hikaye. Şimdi göz göre göre böyle bir yapı varsa ortada, bireysel yatırımcının da hadi bakalım EMA'lar daha dizilimine geçmemiş, EMA toleransı maviye dönmemiş, regresyonlar negatif aşağı akmaya devam ediyor kısa ve orta vadeliler. Burada gidip de riskli bir pozisyon açmasına ne gerek var? Bugün kağıt piyasa koşullarına göre, yani piyasa geneli biraz gevşek, düşük hacimle seyrediyoruz bugün. Yani 0.47 artı diye ya da Bank of Nicaragua alıyor diye veya Persil Bank satmıyor bak ne güzel diye gidip bunu almanın bir alemi var mı? O yüzden her analizde de anlattığım gibi kimin ne yaptığı, alt komşunuzun kaç milyon lot tüpraş aldığıyla falan ilgilenmeyin değerli yatırımcılar. Siz gözünüzün gördüğü matematiksel gerçeklerle, somut veriyle çalışın, kaybetme risklerinizi düşüreceksiniz. Pozisyonlarınızın kilitlenmemesini sağlayacaksınız ve stresten uzak kalacaksınız. Bu ekranda gördüğünüz kanallar, ayrıca EMA'lar ve ayrıca EMA toleransı işte bu amaca hizmet ediyor. Siz stresten uzak pozisyon yönetmelisiniz ki borsa ömrünüz uzun olsun. Borsa ömrünüzü uzatamazsanız burada katlayan etkiyle bir kazanç elde etmeniz de mümkün değil. Kim ne anlatırsa anlatsın, ne derse desin, kısa vadeli ya da çok kısa vadeli pozisyonlarla borsa sermayenizi katlamanın ya da stresten uzak kalabilmenizin mümkünatı yoktur. Sermayeniz büyümez, çok zor olur çünkü çok kısa vadeli pozisyonlar maalesef risk ihtiva ederler ve bu riskler de genelde ne hikmetse hep negatif yönlü olarak gerçekleşir. Ya kilitlenirsiniz ya eksi yazarsınız. Eksi yazarsınız, sermayeden götürürsünüz, psikolojiden götürürsünüz. Bunu 3 kere yaşarsınız, acımadı ki dersiniz. 13 kere yaşarsınız, ya biraz fazla oldu galiba dersiniz. 43 kere yaşadığınızda da bitmiş olur.
Ya sermayeniz biter ya psikolojiniz biter. Bakın bunlar gerçeklerdir. O yüzden çok kısa vadeli ya da kısa vadeli pozisyonlarınızı tamam adrenalin mi arıyorsunuz, heyecan mı arıyorsunuz? Kabul. Düşük bir sermaye oranıyla yapın. Toplam sermayenizin %5'iyle %10'uyla yapın o işleri. İşte çarşamba Tüpraş alırım, cuma günü hava yolunu veririm, perşembe Ereğli alırım falan meselelerini toplam sermayeniz neyse borsada 100 lira mı 10 lirasıyla yapın. Ama diğer 90 lirasıyla büyük dalgalara ve fonksiyon görünümlerine filtreler, alım satım sistemleri, algoritmalar, indikatörlerle ciddi manada inceleyerek yapın ve pozisyonlarınızı matematikle yönetin. Devam edelim. Sanılıyor ki her şey matematikle çözülseydi o zaman ne gerek vardı başka şeylere? Evet, aslında <laughs> gerek yok başka şeylere, çünkü her neyse o başka şeyler zaten hepsinin yansıması grafiklerde okunur. Kap haberi diyorsunuz. Peki takip edin. Ama bilin ki o kap haberinin etkisi zaten o akşam açıp grafiğe baktığınızda burada görünecek. İyi bir haberse şöyle bir mum göreceksiniz. Kötü bir haberse tabii aşırı iyi aşırı kötü. Kötü haberse de böyle bir mum göreceksiniz. Yani o takip ederek yakalayıp da büyük maharet, büyük kurnazlık sandığınız şey zaten grafikte akşam sizin okuduğunuz mum olacak. Ertesi günde ona göre işinizi yaparsınız. Yani bireysel yatırımcı çok aşırı kıvrak, atik, atak, zeki, kurnaz, çevik olmak falan zorunda değil. Gerek yok.